Hepinize selamlar dostlar. Yepyeni bir videoyla daha, yepyeni bir kutu açılışıyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle U S B Wi-Fi kutusunu açacağız. Kutuyu açmadan önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi hemen başlayalım. Hemen bir şuradan çiziğini atalım. Ve ürün burada. Hemen bunu da açalım. Ürünümüz bu arkadaşlar. Bunları da patlattık. Neyse. Ürünümüz bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere Wi-Fi router olarak da geçiyor. bin üç yüz megapix e, internet yaydığını iddia ediyor. Hemen. Ha, gerek kalmamış ona. Direkt açılabiliyor. Şuradan açalım. Ürünümüz bir adet C D ile geliyor. Şu şekilde. Ve ürün bu arkadaşlar. Şu şekilde. Böyle bir ürün. Şu sıfırlaması herhalde. Evet, V P S yazıyor. Şu C D de arkadaşlar routerlarını kurmanız için fayda sağlıyor. Ürün arkadaşlar bin üç yüz megapiksel yayma hızı var. Şunları açtığınız zaman da zaten daha hızlı bir sinyal verişi sağlıyor. Ayrıyeten de iki buçuk gigahertz ve beş gigahertz olarak iki şeklinde kullanabiliyoruz. Ee, genel olarak yani alacaksanız bu ürünlerden arkadaşlar kesinlikle bu üründen alabilirsiniz. Çünkü baktığınız zaman mesela bu marka normal Wi-Fi beş Dual Band'ın bir markası. Ama mesela sizin alacağınız internette görünen kadarıyla tanınmış markalarınki bayağı yüksek fiyatlı ve beş yüz megapiksel oluyor. Ondan sonra iki yüz megapiksel oluyor. Bunlar değerlerini karşılamıyor. O yüzden bunu bu şekilde almanız daha fayda sağlayacaktır. Kendinize bakın. Dikkat edin. Görüşürüz.